Çabucak şey etmek, tabii diye memleketine gidecek, izin yapacak ya, tatil yapacak diye dönüşte diye. Dönüşte de olmaya diye. Buraya geliyor diye bizim Beykoz Çavuşbaşı'na gitmiş, oradaki görevlileri sıkıştırırmış. Görevli bilirmiş onun o olduğunu ama demezlermiş amına kodumun çıkarıp da besledikleri orospu çocukları. Allah bu aklımdaki sohbeti sizin karşınıza çıkaracak. Yani beni bu mevlid gecesinde, Peygamber Efendimizin kutlu doğum gecesinde böyle günaha sokuyorsunuz ya beni, Allah da sizin ayağınızın altındaki toprakları depremine sarsın. Benim yuvam yıkıldı o sohbeti dinledikten sonra. Benim severek evlendiğim karım gitti. Çocuklarıma hasret kaldım. Bu sohbetin etkisi üzerimde dedim. Benim böyle bir iddiam yok dedim. Bu musibetten kurtulabilmek için İstanbul'a geleceğim dedim ama gelmekten artık vazgeçtim. Ben hayatımı yaşayacağım. Yani ne deyin artık bu sarıklı cübbeli bidadi ve yabazi düşünen insanla insanı dinden imandan da ediyor öyle. Asıl siz İslamiyet'i böyle kötülemek şeyine şey eder. Sizlerin yanlış yanlış fetvaları ve yanlış yanlış din şeyleri <clears throat> İslamiyet'e leke sürüyorsunuz siz. Oysa ki İslamiyet sevgi dinidir, saygı dinidir, hoşgörü dinidir. Siz 72 fırkaya bölünmüşüz, mezheplere ayrılmışız. İsteyen istediği gibi tef çalıyor, isteyen istediği gibi din adına kendi şeriatını uyguluyor. İnsan kafa kesme. Sen insan ol. Hayrun nas enfehum linnas hadisine sen riayet etmediğin sürece tam anlamıyla seni Müslüman olarak karşıdaki görmez ve senin her zaman karşına karikatür çıkarır.